Merhaba dostlarım, ben Muhammet Dikmen, sınıf öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Seneye bu vakitler belki de öğretmen olacağım. Bu kanalda ekonomi, eğitim vesaire, motivasyon gibi videolar bulmanız çok mümkün. Çünkü genel olaraktan amacım insanlara faydalı bir insan olmak. Elimden geleni yapıyorum bu konularda. Bu videonun amacı sınıf öğretmenliği hangi netlerle kazandımın videosunu çekeceğim ve size belki de biraz da olsa açıklık sağlamaya çalışacağım net konusunda. Ben dördüncü sınıf olduğum için benim zamanımda Y G S, L Y S vardı. O yüzden netleri bir alt sınıflardan arkadaşlardan birinden rica ettim. Sağ olsun o da kırmadı, attı. Onun netlerini inceleyeceğiz. O videoya geçmeden önce daha önceki videoya ilgi gösteren yarınların idealist öğretmeni Furkan'a, İlknur'a ve Gamze Çetin'e çok teşekkür ederim. Bu videoya geçmeden önce de bir tane çekiliş yapmayı düşünüyorum tabii olursa. Kesinlikle Y K S sürecine hazırlanırken bu kitabı belki biliyorsunuzdur. Paragraf hız testi olaraktan da geçiyor. İçinde gayet güzel Ö S Y M ile uyum, uyumlu testler var. Bu kanalda en az on beş minimum katılım olduğu sürece bu kitabı aradan çekilişte bir kişiye vermeyi düşünüyorum. Tabii ki de bu benim çözdüğümdür. Sıfırını alıp bir şekilde vermeyi düşünüyorum. Yapmanız gerekenler şunlar. üç arkadaşınızı öncelikle kanala abone olmanız, ardından üç arkadaşınızı kanala abone etmeniz. Ama üç arkadaşınızı kanala abone ederken rica edin en azından bir dakika videoyu izlesin. Aksi takdirde YouTube kendiliğinden siliyor o aboneleri dostlar. Bir de yoruma ben katıldım gibi yazarsanız Ee, orada liste şeklinde alırım. Diğer videoda minimum on beş kişi katılırsa çekilişini yaparız ve bu e, şanslı kişiye bu güzel kitabı yollarım. Kesinlikle Y K S'ye hazırlanan bir öğrencinin e, çözmesi gerektiğini düşündüğüm bir kitap. E, ben de hazırlanırken e, çözmüştüm. Bayağı da yararını görmüştüm. E, videoya başlayalım. Öncelikle T Y T ve A Y T kısmında hazırlanırken dostlar kendinize her zaman inanmanızı tavsiye ederim. Çünkü önümüzde güzel bir süreç var. Neredeyse beş altı aylık sağlam bir süreç var. Yani hani bu süreçte sıfırdan bile başlasanız emin olun yapabilir, yapabilirsiniz. Belki de yani hani kendinize inandığınız sürece, son gaz devam ettiğiniz sürece başarabilirsiniz. Her şey kendinizde bitiyor. Ee, şu netleri bir değerlendirelim. Ee, netler şöyle yaparım ben. Shop'ta büyük ihtimalle buraya netleri koyarım. Şöyle elimin üstüne şöyle yapayım. Birkaç saniye burada dursun. Siz de inceleyebilirsiniz. Siz inceledikten sonra şey kısmına geçeyim. T Y T'de şimdi kırk tane Türkçe şeyimiz var, sorumuz var. Biliyorsunuz ki sınıf öğretmenliği T M kısmından alıyor.
Ee, Türkçe'de kırk soruda arkadaşımızın yirmi dört buçuk neti var T Y T'de. Yani ortalama ortalamanın üstünde bir neti var. İdeal bir net bence. Ee, sosyalde yirmi soru var T Y T'de. yirmi soruda on nokta yirmi beş neti var. Hani bana zaten tarihi hani sevemediğini açıklamıştı. Ama Türkçe netleri ve matematik neti biraz kurtarmış. Matematikte de Türkiye ortalamasının üstünde on iki buçuk neti var. Burada da yetiştiremediğini söyledi bana. Türkçe'de çok oyalandığını söyledi. Yani tavsiye olaraktan bu dediğim kitap gibi kitapları çözerseniz ya da günlük yirmi otuz paragraf sorusu çözerseniz hani bu hız mevzusunu aşabilirsiniz. Matematikte dedik T Y T'de on iki buçuk neti vardı. Fende de iki nokta yirmi beş neti var. Gayet ideal dostlar. Ee, şimdi A Y T'ye bakalım. A Y T'de yirmi dört tane edebiyat sorusunda yirmi nokta yirmi beş neti var. Bu gayet güzel, ortalamaların kat kat üstünde. yirmi dörtte yirmi edebiyat süper. Tarihte on soruda üç nokta yirmi beş neti var. Bu biraz ortalamaların altında ama edebiyat tabii ki de kurtarıyor bu kısımda. Coğrafyaya baktığımız zaman iki nokta yirmi beş net var. Bu da altı soruda ideal, işte yarı yarıya gibi. Matematiğe bakacağımız zaman da matematikte de on beş tane neti var. Bu netlerle ortalama siz de görebileceğiniz üzere ben incelemiştim. yüz on bin civarına girmiş ve Kırıkkale'de sınıf öğretmenliği okuyor şu an. Kırıkkale Üniversitesi sınıf öğretmenliği, sınıf öğretmenliğinin hani en iyi üniversitelerden sonra hani ortada bir üniversiteler olur ya, tam o kısımda yer alıyor. En iyi üniversite gelmez, en kötü üniversiteye de gitmem derken tam orta kısmında Kırıkkale, Kırşehir, Sinop gibi yerler alınıyor. Tabii Sinop ve Kırşehir biraz daha sonlara doğru. Kırıkkale onlara göre sınıf öğretmenliği açısından ön sıralarda. Bir de Ankara'ya yakın olduğu için hani sıralaması gayet yüksek. Yani yüz bin, yüz on bin civarında alıyor. Yani dostlar diyeceğim o ki bu netlerle arkadaşım yüz on bin civarına girmiş ve sınıf öğretmenliğini kazanmış. Şöyle bir bakacağımız zaman genel olarak T Y T'de T Y T'de matematikteki yaptığı on iki buçuk neti sıralama olaraktan öne attığını görebiliyoruz ve orada da yansıttım. Dikkat ederseniz diploma notunun da gerektiğinden yüksek olduğunu görüyoruz. Bu da bayağı katkı sağlıyor. Bizim zamanımızda diploma notu çarpı sıfır nokta altı idi galiba. Bu bayağı etki yapıyor. Arkasından A Y T'de edebiyatının gerektiğinden fazla hani e, ortalamaların yüksek olduğunu görüyoruz. yirmi nokta yirmi beş yirmi dört soruda gayet güzel, hatta süper bir net. Arkasına bakacağım zaman bakın tarihi ve coğrafyası e, kötü olabilir ama matematikte yaptığı on beş net onu rakipleri arasından kesinlikle öne attığını söyleyebilirim bu analizimde. Çünkü genellikle şöyle bir mantık var. E, matematiği yapamıyorum diye eşit ağırlıkçı kısım bırakıyor ve sözellere yöneliyor. Bir tane daha arkadaşımın belgesi bana ulaştı. Neredeyse hiç matematik yapmadan eşit ağırlıkta altmış bine girmiş. E, onun da videosunu diğer e, Videolarda çekerim. Matematiği bayağı düşüktü ama sözel kısmı genellik olaraktan da fullemiştim. Bu arkadaşımıza bakacağımız zaman matematik kesinlikle bu arkadaşımızı kurtarmış diyebiliriz. Yani matematiği kesinlikle hes geçmeyin dostlar. Şöyle yorumlar geliyor ya da şöyle yorumlar gelmesi çok mümkün. Mesela matematik yapamadan kazanabilir miyim? Çünkü matematik yapamıyorum ya da sevmiyorum. Arkadaşlar öncelikle kendinize inanın, bu iş zaten sizde bitiyor. Hani lisenizdeki hocalar ya da geçmişinizdeki hocalardan kaynaklı bu şey size matematiği sevdirememiş. Matematik gerçekten yaptıkça sevebileceğiniz bir iş ve geometri kadar zor, hani görme gerektiren bir şey değil. Şimdi T Y T sorularını incelediğimiz zaman, A Y T sorularını incelediğimiz zaman ilk on on beş soru zaten herkesin yapabileceği sorular. Ama millet neden yapamıyor? Çünkü diyor ki ben matematiği yapamıyorum zaten diyor, salıyor matematiği. Halbuki öyle olmaması gerekiyor. Mesela ben e, şey kısmına, T Y T yani Y G S kısmına hazırlanırken en temel kısımdan başlamıştım matematiğe. Antrenmanlarla matematik biri bitirdim. Arkasından yine basit köklü bir test kitabı bitirip arkasından zorlara geçmiştim. Temeli sağlam bir şekilde attığım için hani problemler dışında soru kaçırmam fazla mümkün değildi. Yapıyordum ama zaman yetmemişti, yapamamıştım. Yine onun üzerine atmıştım kendimi, on beş civarındaydı. Ama A Y T yani L Y S'ye bakacağımız zaman ben demiştim ki trigonometri vesaire yapamıyorum. Ama yapamadığım anlamı hani şu şeyler falan var, türev, integral yapamıyorum. Ama bunları yapamamak tamamıyla L Y S'yi yani A Y T'yi salacağınız anlamına gelmesin. Çünkü onları yapamıyorum ama Mat birdeki kısımları yapabiliyorum dedim. Köklü sayılar, üslü sayılar, mutlak değerler, sonra polinom vesaire basit yerleri yapabiliyorum dedim. Hani gerçekten bunlar da beni öne attı çünkü kırk soruda yirmi üç civarında bir netim ya da doğrum vardı. O civarlarda hatırlıyorum, yirmi üç yirmi beş arasında bir şeylerim vardı. Ee, o beni bayağı bir şekilde öne attı ve sınıf öğretmenliği kazanmamda en etkili olan şey oydu. Yani matematiği kesinlikle salmıyorsunuz. Çünkü matematik yapacağınız zaman sizi rakiplerinizden kesinlikle öne atacak. Onun dışında da dediğimiz gibi hani daha ayrıntılı bir şekilde bu videoyu çekeriz ama hani Türkçe'ye nasıl çalışmam gerekiyor, neler yapmalıyım? Kesinlikle günde yirmi otuz tane paragraf çözmeniz gerekiyor Türkçe'de. Çünkü paragraf sorularını yaptıkça siz ön sıralara geçeceksiniz. Yaptıkça ön sıralara geçeceksiniz. Mantıken düşündüğünüz zaman iki milyon kişi sınava girerse girsin Türkiye'de. Eğer siz zaten e, sınıf öğretmenliği ya da bölüm düşünüyorsanız, yani ilk yüz bin, yüz elli bin arasına gireyim diyorsanız sizin rakibiniz zaten maksimum iki yüz elli bin kişi. Geriye kalan bir milyon yedi yüz elli bin kişi zaten hani e, genellikle kendimi gireyim, kendimi deneyeyim, acaba yapabiliyor muyum? Çoğu kişi çalışmadan giriyor. Çoğu zaten on ikinci sınıf mezunu, hani çalışamamış etmemiş kısımlar. Hani sizin rakibiniz iki yüz elli bin kişi var ya da yok. O iki yüz elli bin kişinin içinden zaten neredeyse yüz bini de sayısal öğrencisi. E size kalıyor yüz elli bin kişi. Sizin de yüz bine girmeniz gerekiyor zaten.
Dostlar elli bin kişiyi de elersiniz yani artık. elli bin kişiyi de elemeyi size bırakıyorum. Kesinlikle sizde bitecek bir iş. Böyle sayısal bir şekilde analiz ettiğimiz zaman sizin rakibiniz elli bin kişi var ya da yok. Ha sizin yerinizde olsam şöyle bir tavsiye ederdim size. Mesela örnek veriyorum, hani denemelerim güzel derseniz, hani iki saat çalışma bana yetiyor derseniz, ama ben yine denemelere fazla kendimi kaptırmam. O yüzden biraz daha çalışırım, daha güzel bir şey de yaparım. Mesela örnek veriyorum, Sinop'a gitmek yerine, Kastamonu'ya gitmek yerine, hani yanlış anlamasınlar, tamam orada da üniversite var eyvallah, ama hani bir İzmir'e gidersem ya bir Ankara'ya, bir İstanbul'a gidersem kendimi daha güzel geliştiririm. Hani olabildiğince büyük şehire gitmeye çalışın. Bu size en büyük tavsiyem. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Bu netleri de inceledik. Bu netler yapılmayacak bir netler değil. Kendinize inandığınız sürece bu netleri yapabilirsiniz. Ben buna inanıyorum. Ee, yorumlarda aklınıza takılan ne var ne yok her şeyi yazabilirsiniz. Yorumları ciddi bir özenle okuyup elimden geldiği kadar da e, gerçekten de özenerek cevap yazmaya çalışıyorum bütün içtenliğimle. Çünkü takipçiler benim için her şey ve hani bu ülkenin vatandaşına yardımcı olmak gerçekten de beni mutlu ediyor. İşlerime daha yapacağım işlere daha güzel e, motivasyon oluyorum. Ben de bir sınav dönemindeyim. Siz de bir sınav dönemindesiniz. Ama ben sizin sınavınızı atlattım. Önümde başka bir dönem var. Yani size yol gösterici olaraktan da e, burada görev almak beni gerçekten de mutlu eder. Yapabileceğiniz bir iş. Hani sadece elinizden gelenin ardınıza koymamanız, devamlı yardırmanız. Haki zaten evdesiniz, kış geliyor. Bakın bugün kar yağdı Ankara'ya. Bu soğukları değerlendirip odanıza çekilmeniz, bol bol yardırmanız gerekiyor. Tabii ki bu süreçte kendinize vakit ayırmayı da unutmayın. Örnek veriyorum, mesela sabah kalkmışımdır onda. E, Yemeğimi yemişimdir, on iki bir gibi e, Türkçe testiyle başlamışımdır. Ne bileyim yirmi otuz tane paragraf çözmüşümdür. Arkasından matematikte diyelim ki mutlak değerdeyimdir. Mutlak değerden testimi çözmüşümdür. Arkasından ne bileyim e, coğrafya kısmında haritalar vardır. Coğrafya zaten haritalardan çalışın. Nasıl çalışması gerektiğini diğer videolarda değineceğim. Hani onları yapmışımdır. Hani şöyle üç, dört, beş saatim gitmiştir ama bu saatleri güzel bir değerlendirmişimdir. Biraz da sıkılmışımdır. Hani kendinize biraz e, şey zaman tanıyın. Bir film izleyin, bir televizyon izleyin. Hani olabiliyorsa arkadaşlarınızla iletişime geçin, görüntülü konuşun. Bu süreçte iletişim becerilerinizi asla zayıflamasına izin vermeyin. Ne bileyim video çekin, bir şeyler yapın. Bir şekilde konuşun ve insanlarla iletişime geçin. E, diyeceklerim bu kadar. E, bu kanalın amacı İnanan ve başaran, inanan insanların başarabileceğini göstermek dostlar. İnşallah sınavda geçtikten sonra başarılarınızı bir şekilde burada gösterip siz de tekrardan bir başaramasanız da gerçi bizim için gurur duyucu, gurur verici şeyler ama başarırsanız da hep beraber burada bir konfetiyle umarım onu kutlarız. Hem benim atanmamı hem sizin üniversite kazanmanızı inşallah bu sene sonunda videoyla kutluyor oluruz. Kendinize iyi bakın. Çekilişi unutmayın. Hem kanal biraz ilerlemiş olur. Kanalda ilerlediği sürece yayınlarla iletişime geçmeyi düşünüyorum. düşünüyorum. Size biraz daha kaliteli şeyler, yani hani biraz daha set şeklinde kitaplar ücretsiz bir şekilde yollamayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.